Selamlar. Sıra geldi Lyra'yı anlatmaya. Lyra hakkında bir billboardumuz var. O yüzden karakteri anlatacağım, yeteneklerini anlatacağım. Zaten önceki videoda bahsetmiştim. Summon açmalı mısınız bu hafta diye. Tekrar söyleyeyim. Bence bu Kong'a kadar hiçbir mavi summon'ınızı kullanmamanız gerekiyor. Benim fikrim bu. Tabii şöyle de bir durum olabilir. Mesela 250 tane summon açmaya yetecek summon'ınız vardır. 50 tanesini kullanırsınız. Sonra geri kalan 200'ü gidip kesin olarak bir tane Wukong alabilirsiniz. O biraz sizin işte şeyinize bağlı, düşünce nasıl, ne yapmak istediğinize bağlı. Olur da mesela erken piti patlarsa Wukong'da kalan summonlarınızı neyle kullanacağınız size kalmış. O yüzden ben yine de anlatacağım Lyra'yı. Lyra Zaris karakteri gelmişti, hatırlıyorsunuzdur. Onun biraz yine summon çıkarmalı bir karakter bu da. Ancak bu single target karakter. Alan hasarı yok. Talent'ından başlayalım. <clears throat> Karakterin basic atakları %40 şansla Cosmic Rift çıkarıyor. Bu Cosmic Rift'ler de Lyra'nın vuruşlarını mimikliyor, yani tekrarlıyor gibi düşünebilirsiniz. Bu mimiklediği Cosmic Rift şeyleri, yani çıkan Cosmic Rift'ler aynı zamanda basic atakları, Lyra'nın ultisini, Focus Fire atakları derken bu şeyden bahsediyor. Twin Field ve Pyros'un Lord skill'lerini de aktif ettiği, işte normalde Inferno karakterlerini kilitliyorlar ya bu Pyros ve Twin Field. Sonra kesledikleri ultileriyle birlikte böyle bir burst atıyorlar. Onun şeyden bahsediyor aslında, Focus Fire atak olarak onlardan bahsediyor. Bunları tekrarlayabiliyor Cosmic Rift. Yani mesela bunun Cosmic Rift'leri varken, Lyra'nın Cosmic Rift'leri hayattayken Lyra'nın ultisini bastınız. Aynı zamanda Twin Field'ın da ultisini bastınız. Lyra'nın ultisini tekrarlıyorsunuz. Aynı zamanda Twin Field'ın da ultisini tekrarlıyorsunuz. Yani çarpı 2 bir damage vermiş oluyorsunuz. Bu Cosmic Rift'lerden aynı zamanda en fazla 2 tane durabiliyor. Şeyde, ne denir, arenada. O yüzden çarpı 2 damage attırabiliyorsunuz. Ancak bu Focus Fire atakları %50 damage veriyor. %100 damage vermek yerine %50 damage veriyorlar. O yüzden aslında Ultili Pyros ve Twin Field'ın ultili hallerinin iki katını vurabiliyorsunuz en fazla. Ancak kendi basic attack ve ultisinin 3 katını damage olarak vurabiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz Cosmic Rift talent'ı için. Dediğim gibi en fazla 2 tane Cosmic Rift aynı anda hayatta olabiliyor. Cosmic Rift'ler de bu arada 15 saniye mi sürüyor? 15 saniye yazıyor. Burada 15 saniye sürüyor olması lazım. Ancak diyorum. Aynı zamanda basic atakları Magic Res Reduction veriyor ve bu yüksek bir Magic Res Reduction. %30 Magic Res kırıyor. Basic atakları bayağı yüksek bir azaltma. Büyü direncini azaltma yani. Basic atakları %120 damage vuruyor bir tane enemy'ye. Bu da basic atak zaten. Range'i normal klasik mage range'i. Ultisi bir tane meteor summonluyor ve bu bir enemy'ye %460 damage veriyor. Cost'u biraz düşük, 700 cost alıyor son ulti seviyesinde. Hızlı hızlı ulti atabilir. Ancak aynı zamanda bildiğiniz gibi az önce söylediğim gibi daha çok Cosmic Rift'ler varsa mesela iki tanesi de hayattaysa çarpı 3 tane meteor atmış oluyor Cosmic Rift'lerle birlikte. Bu da anlık bir burst olarak güzel bir damage. Boss'lara falan güzel damage çıkaracaksınız yani ultisiyle. Rift Resonance pasifi ne gelelim. Ultisindeyken meteor vurduğunda bir tane Cosmic Rift hayattaysa Hero'nun atağı %15 artıyormuş 10 saniyeliğine. İki tane Cosmic Rift hayattaysa vurduğu hedefteki bir buff'ı siliyormuş. Bu buff ne olabilir mesela? Genelde çoğu rakibimizin, yani vurduğumuz şeylerin genelde buff'ı olmuyor ama onların üzerindeki bir buff'ı dispelliyor. Normalde bildiğiniz gibi sizden, yani mesela Elowen'in ultisi bir dispel yeteneği. Kendi üzerinizdeki negatif etkileri siliyor. Bu rakibin üzerindeki pozitif etkileri siliyor gibi düşünebilirsiniz. Bu iki tane Cosmic Rift hayattaysa bunu yapıyor. Bir tane Cosmic Rift hayattaysa da kendi atağını %15 arttırıyor 10 saniyeliğine. Bu atak arttırmada %25'e kadar çıkabiliyormuş son seviyesinde. Son pasifimiz. Cosmic Rift kendisi, yani Hero'nun kendisi ve Cosmic Rift ile damage verdiğinde aynı hedefe 20 kez, yani aynı hedefe 20 kez vurduğunda Cosmic Rift'lerle ve kendisi Kendi damage'ını %10 arttırıyormuş ve bu arttırma 3 kereye kadar olabiliyormuş. Yani toplam 60 kez aynı hedefe vurduğunuzda %30 damage'ını arttırıyor karakter kendi damage'ını. Ancak bu bonus başka bir hedefe vurduğunuzda sıfırlanıyormuş direkt. Toplam 15 45 kez vurmanız gerekiyor son seviyesinde ve toplam %45 hasar arttırıyorsunuz. Yani her vurduğunuzda %1 atağını damage'ınız artıyor gibi düşünebilirsiniz ve %45 damage aslında yüksek bir damage arttırma. Boss'lara karşı güçlü olacak bir karakterimiz daha. Infernal karakteri zaten aynı zamanda. Infernal karakterlerin çoğu boss'lara <laughs> karşı güçlü oluyor. Lord Phineas'tan biliyoruz, Zilitu'dan biliyoruz, Solcadance'den biliyoruz. En son onların videosunu çekmiştim. Awaken'larına bir bakalım. Ultisi şeylerin ultisini kullandığınızda Cosmic Rift'lerin durma süresini 8 saniye, hayatta kalma süresini 8 saniye arttırıyormuş A1'i. Güzel, 15 saniyedir o da 23 saniye. Güzel bir Awaken. Hasarına çok bir etki yapar mı zannetmiyorum ama duration süresi yine işimize yarar. A3'ü, AX klasik bu arada zaten. Atak. A3'üne geldik. Bu hangi pasifiydi? Heh. Aynı hedefe vurduğumuzdaki damage arttırma pasifine şöyle bir değişiklik geliyormuş. Bu 45 kez vurduğumuzda, yani full stack'e ulaştığında basic atakların mimikli, yani Cosmic Rift'lerin mimiklediği basic atakların hasarı %100'e çıkıyormuş. Bu gayet güzel bir buff. Damage'ını arttıracak kısım bu sanırım. Çünkü normalde %50 vuruyordu söylediğim gibi. Mimikledikleri basic atakları ve Focus Fire atakları normalde... Aa, hey. Ben de %300 demiştim basic atakları ve ultisi için. Bunlar da %200'müş. 3 tane şey olduğunda. Ona yanlış söylemişim, kusura bakmayın. Ancak A3 olduğunda bu damage %100'e çıkıyor ki asıl hasar arttırma buradaymış gibi düşünebiliriz. Yine A3'ü çok güçlü hasar anlamında Lyra'nın. A4'ü Penetration güzel, işimize yarar. Zaten karakterin basic atakları Magic Res kırıyordu. A5'i he. Ultisindeki vurduğumuz işte meteorlar rakibin Magic Res'inin %70'ini ignore'luyormuş. Yani direkt %30 Magic kalan Aslında nasıl olur ki? Bunu denemek lazım. Mesela normalde bir rakibin %100 Magic Res'i olur. Zaten basic atakları %30'unu kırıyor. Bu geri kalan %70'in %70'ini ignore'luyorsa çok OP değil. Yani gayet tabi damage'ını çok arttıracak bir şey bu. Direkt %70 Magic Res'i ignore'lamak. Ancak direkt yüzdeler gibi olduğu için mesela %0,1 Magic Res olabilir gibi duruyor. Ancak muhtemelen ilk söylediğim gibidir. Geri kalan %70'in %70'i. Yani toplam bir yüzde kaç olur? 49 oradan 70'ten 49 çıkarsak %21. %21 bir Magic Res'i kalıyor rakibin, vurduğu rakibin bu A5 olduğunda ultisi sırasında. Güzel bir hasar çıkarabilir ultisiyle yani. Zaten iki tane bu A5'e geldiğinizde A3 de olmuş olacak bir yandan karakter. Ultisinin hasarını iki kat arttırmış olacaksınız. Toplam 3x vurmuş olacak yani ultiniz. Aynı zamanda bu 3x hasarı yüzde kaç oluyordu? 21. %21'lik bir Magic Res'e vurursanız gayet yüksek bir hasar çıkarabilirsiniz. Ancak bu kadar güçlü olabilecek bir yeteneğin bir de kötü yanı var. Hero'nun Rage genini %15 kısıyormuş A5 olduğunda ulti sırasında. Daha az ulti atabilmeniz anlamına geliyor bu. Ancak %15 Rage Gen de çok yüksek bir Rage Gen değildir. İlla ki ultisini atarız. Çünkü dediğim gibi ultisinin Rage'i biraz az. 700'dü son seviyesinde. Gayet güzel bir karakter kendisi aslında. Bosslara gayet güzel bir hasar çıkarabilecek. Twin'le daha çok iş yapacak bir karakter gibi. Sol Cadence'den daha çok. Belki metayı bile değiştirebilecek bir karakter olabilir aslında. Lord Phineas, Twin Field, yani Twin Field Lordluğu altında Lord Phineas, Zilitu ve Lyra'yı kullanabilirsiniz gibi karakterlerin hepsine sahipseniz. Ancak dediğim gibi benim düşüncem Wukong gelene kadar çoğu mavi summon'a, yani bir hafta sonu öbür hafta Cuma'ya kadar mavi summon etkinliklerine katılmamak yönünde görüşüm. Lyra bu şekildeydi. Umarım anlatabilmişimdir. Çevirdiğim bazı kısımlarda hata olduysa kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.